Evet, herkese merhabalar. Ben Seda Erdem Yılmaz. Bugün çok değerli konuklarla birlikteyim. Kısaca konuklarımı tanıtayım. Ee, Sayın Seda Kayrak Kızıltan, Boyner'in e, İnsan Kaynaklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Sayın Oğuzcan Bülbül, o da İK Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Grup Başkanı Abdi İbrahim'de. Ve Sayın Pınar Yamaner, o da Alarko'da İnsan ve Organizasyon Grup Başkanı. Şampiyonlar Ligi'ni <laughs> toplamış gibi hissediyorum kendimi.
Estağfurullah.
Gerçekten e, keyifli bir panel olacağına inanıyorum. İnşallah. Hemen konuya gireyim. Nitekim <laughs> süremiz kısıtlı. E, konumuz aslında bugün global inovasyonlar ve uygulamalarla sürdürülebilir İK yaklaşımları. Sürdürülebilirlik biliyorsunuz hepimizin yıllardan beri gündeminde. E, globalde de çok önem, önemsenen bir konu. E, sürdürülebilirliğin aslında ilk hayatımıza girişi çok da keyfi olmadı diyebilirim. Yani hepiniz biliyorsunuz aslında zorunluluk olarak, yani uluslararası rekabette e, aslında gelişmekte olan ülkelere bir e, duvar gibi örüldü. Çünkü bir e, ülkeden başka bir ülkeye e, mal satabilmek için, ürün satabilmek için belirli şartları yerine getirmeniz gerekiyordu. Sürdürülebilirliğin ilk girişi böyle bir zorunluluktan aslında çıktı. E, ve sürdürülebilirliğin birçok faktörü var. Çevre, e, sosyal faktörler, insan faktörü ve e, yönetişim faktörü gibi. E, fakat genellikle sürdürülebilirlik işte az önce bahsettiğim bir ürünün satışında, bir A ülkesinden B ülkesine satarken e, hangi şartları yerine getirmek gerekir? Yani bu konudaymış gibi e, algılandı. Fakat sürdürülebilirliğin aslında insana da dokunan e, et, etmenleri ve tarafları var. Aslında bugünkü panelde bunlara değinmeye çalışacağız. Ee, önce Seda Hanım'dan başlayayım. Ee, sevgili Seda, e, aslında son dönemde sürdürülebilirliğin e, ve çalışan esenliğinin çok irdelendiği bir dönemdeyiz. Ee, burada hem çalışanları hem profesyonel anlamda hem de kişisel anlamda geliştirmek için e, Boyner olarak neler yapıyorsunuz, ne tür uygulamalar var? E, bunlar e, konusunda bizi aydınlatabilirseniz çok sevinirim.
<laughs> Şimdi ben şöyle ele alayım. Şimdi sürdürülebilirlikle çalışan esenliğini yan yana koyduğunuzda şöyle hayal edin. Biri dışsal, yani sürdürülebilirlik tarafı dışsal değerlerle alakalı, dengelerle alakalı. Aslında çalışan esenliği ise bizim kendimize ait bir şey olduğu için içsel dengelerle alakalı. Dolayısıyla bu ikisini yan yana getirdiğinizde hem içsel hem dışsal yaptığınız programlar aslında kendi arasında bir denge oluşturması lazım. Şimdi biz sürdürülebilirliği ele alırken aslında çatı bir yaklaşımımız var. Diyoruz ki işimizi, dünyayı, bir de insanı ve toplumu aslında odağımıza alıyoruz. İnsan ve toplum dediğimizde de yetenekle ilgili yapmak istediğimiz bütün programları bu sürdürülebilirlik ana başlığı altındaki insan ve toplum yaklaşımı başlıklarında ele alıyoruz. Şimdi Hangi projeleri yapacağımıza da aslında şöyle karar verdik. Bir takım araştırmalara bakıyoruz. Hani global nereye gidiyor, yetenekler Türkiye'de ne istiyor, neleri önemsiyor diye. Ben iki tane araştırma sonucunu söyleyeceğim ve sonra bizim örneklerimizden biraz bahsedeceğim. Çünkü çalışan esenliği dediğimizde bizi nereye götürür? Bir tanesi Deloitte'un bir örneği. E, yetenekler diyor ki aslında ben iş tercihimi yaparken işverenin e, sürdürülebilirlik konusundaki yaklaşımını dikkate alıyorum diyor. Dörtte biri yeteneklerin. Yine Türkiye'de e, bir başka araştırma, ye-, e, iş yerleri diyor öncelikle bizim temel haklarımızı bir şekilde sağlasın. Bu hem fiziki hem ruhsal hem de ekonomik olarak. Yani sadece iyi ücret veriyor olmanız yeterli olmuyor. Şimdi tabii bu verilerle biz nereden başlarız diye baktığımızda hani uzun soluklu bir yolculuk bu. Hani bugünden yarına olmuyor. Ama buraya gelmeden az önce konuşuyorduk. Tabii ki çalışanların esnek çalışmasıyla, işte birazcık daha onlara bir takım alanlar tanımayla başlıyor. Ee, işte bu uzaktan çalışmalar, part-time çalışmaya izin vermeler ee, ki ben bunu buradan söylemek istiyorum. Ee, biz haftada üç gün evlerde, iki gün ofiste olacağız diyoruz. Dolayısıyla bu büyük bir özgürlük, büyük bir esneklik. Yazın e, ofis dışından çalışabilirsiniz diyoruz. Ee, daha uzun süreli uzaktan çalışma yapılabiliyor. Ya da bir anneyseniz çocuğunuzu belli bir dönem ya da evdeki bir yaşlıya bakmak zorundaysınız. Ee, aslında bir kadın olarak sizi destekliyor olabiliyoruz. Bütün bunlar çalışanların aslında esenliğine hizmet eden konular. E tabii bunun yanında bir takım eğitimler veriyoruz, psikolojik destekler, yok işte babalık izniydi, e, işte bazı e, farklı e, aslında e, ihtiyaçlar, psikolojik danışmanlıktı. E, sonra Live Well bir programımız var, müşteriler için tasarlanmış bir program. Aslında onu kendi çalışanlarımıza adapte ediyoruz. İşte yeşil ofisler, e, ne bileyim işte e, yemekhanemiz var. Orada seçilecek alternatifler arasında işte vegan alternatifler, bir takım diyete hizmet eden. Dolayısıyla aslında çalışanın arayacağı ve e, bulmak isteyeceği her şey. Şimdi çalışanlarınız da çeşitli. O yüzden çek diye kısaltayım ama e, kapsayıcılık konusunda çok ciddi zaman harcıyoruz ve kafa yoruyoruz. Dolayısıyla böyle ben size tease geçiyorum ama lütfen yarın öbür gün ilginizi çeken bir uygulamamız, LinkedIn'den bizi takip ettiğinizde özellikle sosyal medya kanallarını çok iyi kullanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ilginizi çeken, sizin kurumlarınıza adapte edilebilir gördüğünüz şeylerin detayını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla ben şunu söyleyeyim. Bugün eğer doğru yetenekleri, ki ben yetenekleri genç yetenekti, yaşlı yetenekti gibi sınıflandırmak istemiyorum. Doğru yetenekleri eğer e, kurumlara kazandırmak istiyorsak çok farklı seçenekleri e, kapsayacak uygulamalar yapmamız gerekiyor. Bir şey daha söyleyeyim. Mesela biz ofislerde sendromsuz pazartesi diyoruz. Hiçbir şekilde ofislerde kimse olmuyor pazartesileri. Mağazalara da yine sendromsuz pazartesi adına, tabii mağazada kimsenin olmaması mümkün değil, serbest kıyafet verdik. Dolayısıyla aslında grupları düşünüp onların çalışma alanlarını düşünerek farklı uygulamalar e, ortaya koyuyor olabiliyorsunuz. Aslında aynı amaca dönük. Dolayısıyla böyle bir örnekler de vermiş olayım.
Evet. Evet, ya aslında e, söylediğin şeyler gerçekten çalışanın ve yeteneğin sürdürülebilirliği anlamında çok önemli. Bana bir sözü hatırlattı. Hani bir şairin bir sözü var, Ali Bayam'ın. Diyor ki bir çiçeği büyütmek için ona her gün su vermek yeterli değil. Bunu kuruttuğum çiçeklerden öğrendim diyor. Gerçekten aslında çalışanların rahatını, esenliğini her gün düşünüp insan kaynakları profesyonelleri olarak böyle güzel uygulamalarla desteklemek gerekiyor. Yeteneğin sürdürülebilirliği açısından gerçekten çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz. E, yetenek demişken aslında Pınar, <laughs> Pınar Hanım'a bir e, buradan e, sözü vermek istiyorum. Şimdi iş modelleri oluştururken hani geleceğin yeteneğini nasıl yöneteceğiz? Nasıl bir denge olacak? Hani bütün İK masalarında <laughs> bunlardan bahsediyoruz. İşte bunun e, nasıl bir dengeye oturacak? Yani top talent mı çekmeye çalışacağız? Yoksa freelance, sözleşmeli çalışanlarla mı ilerleyeceğiz? Yani nasıl bir denge kuracağız? Ya bu konuda nasıl e, bir öngörünüz var? Neler düşünüyorsunuz? Sizin görüşlerinizi alabilirsek çok sevinirim.
Tamam, teşekkürler. Ee, aslında dünyada yaşanan dönüşüm bütün şirketlerin insan kaynakları anlayışlarını da değiştirdi. İş yapış şekillerini değiştirdi insan kaynaklarının, hatta değiştirmek zorunda kaldı insan kaynakları bu uygulamaları. Mesela eskiden neydi? Daha doğrusu klasik insan kaynakları anlayışında neydi? Güçlü bir marka değeri yaratırsınız. İşte pozitif bir iş kültürünüz olsun. Hibrit çalışma modellerini, esnek çalışma modellerini birazcık e, girersiniz. Sürekli eğitim ve gelişim fırsatları yaparsınız, kariyer yollarını belirlersiniz. İnovasyon e, tünelleri oluşturursunuz. Bunlar klasik İK anlayışında çok yeterliydi bugüne kadar. Ama e, geleceğin iş dünyasında esneklik ve çeşitlilik artık ön plana çıkmaya başladı. Sizin de belirttiğiniz gibi top talent mı yoksa top talentlarla birlikte e, belirli süreli sözleşmeli çalışanlar ya da uzaktan, yoğun olarak uzaktan çalışanlar mı? Bu ikisinin artık dengeli bir şekilde yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aslında bu neyi getiriyor şirketlere? Çok rahat bir şekilde maliyetleri kontrol altına alıyorsunuz. İşte gerekli derinlemesine uzmanlık ihtiyacınız varsa bir konuda uzmanını bulup onu e, bu işe yönlendiriyorsunuz. İşte projelerin hızlı ve esnek olması gereken dönemlerse, aceleniz varsa hız kazandırıyor bu size. E, ayrıca farklı freelance çalışanlarla çalışmak da şirkete yeni bakış açısı ve içerideki kültürün de harmanlanmasına sebep oluyor. Dolayısıyla hem top talent çekmeye çalışmak hem de belirli süreli sözleşmeli ya da freelance çalışanların dengesini kurmak o iş gücündeki esneklik ve çeşitliliği yakalayabilmek için bence çok önemli hale geldi son dönemde. Ee, biz Alarko'da bu konuyla ilgili neler yapıyoruz? Bizim de son iki yıldır gündemimizde bu freelance ve uzaktan çalışma. Aslında biraz da pandemiyle hayatımıza girdi ve zorunluluk haline dönüştü. Bizim e, aslında çok çok eskiye gideceğim. Tam otuz dokuz yıl önce kurulmuş bir e, simülasyon merkezimiz var Alarko'nun içerisinde. Alarko İstikbal Kulübü. E, bu Alarko, İstik Alarko İstikbal Kulübü.
İstikbal Kulübü. İsim. Aa, çok güzel. Hı hı.
Aslında burada sürdürülebilir liderlik anlayışımızın bir parçası olarak çalışanlarımızın çeşitli başlıklarda projeler üretmelerini sağlıyoruz. Bu projeler içerisinden örnek vermek istediğim, tam sizin bu değinmiş olduğunuz konuya örnek vermek istediğim üç tane başlık var. Bir tanesi uluslararası staj deneyimi programları. Ee, yurt dışında öğrenim gören Türk öğrencileri, Türkiye'deki bulundukları dönem boyunca staj yaptırıyoruz çeşitli şirketlerimizde. Bu, Evet, evet, evet.
Tersine göç gibi aslında değil mi biraz?
Aslında buradaki amaç da o, yurt dışında aldıkları eğitimlerin ardından tekrar ülkeye dönmeleri için onları destek sağlamak ve işte şirketlerimizi Türkiye'deki bu iş imkanlarını tekrar tanıtıyor olmak.
Hı hı. Evet.
Ee, bunun ilkini bu yaz yaptık ve çok keyif aldık gerçekten. İki grubu da harmanladık, hem yurt dışı öğrencilerini hem Türkiye'deki öğrencileri. Birbirlerine çok da şey kattıklarını ifade ettiler. Ee, bunun dışında uluslararası proje bazlı çalışma programları başlattık. Bu program yurt dışında mezun olmuş ve yurt dışında çalışmaya devam eden ya da yurt dışında yaşamaya devam eden kişileri kapsıyor. Burada da uzaktan ya da hibrit fark etmez kadroya dahil etme konusuna odaklanıp şirketimizin yetenek havuzunu genişletmeyi e, hedefliyoruz. Bir üçüncüsü de çoklu yetenek kaynakları. Ee, burada da dünya genelinde çeşitli coğrafyalarda eğitim görmüş ve hayatını sürdüren yabancı kişileri gene full time ya da part time fark etmeksizin uzaktan ya da Türkiye'de istihdam ederek e, yabancı yetenekleri farklı çalışma modelleriyle çalıştırıyoruz. Bu üçü bizim çok kıymet verdiğimiz ve Alarko İstikbal Kulübü'nün içinden çıkan bir proje. E, Alarko İstikbal Kulübü e, yirmi bir ila otuz üç yaş arasındaki şirket çalışanlarını kapsıyor. E, üyelik usulü giriyorlar ve orada kendi bütçelerini oluşturuyorlar, kendi yönetim kurullarını oluşturuyorlar. Yönetim kurulları bir yıl boyunca görev yapıyor. E, isterlerse İstikbal Kulübü'nün dışındaki abla abi dedikleri e, otuz üç yaşın üzerindeki kişilerden destek alıyorlar. Bu, bu yıl çok faydalı üç tane projeyi kattılar sisteme. Bunun dışında bir tane de benim çok kıymet verdiğim, belki yaşım itibariyle yaklaşıyor artık emeklilik dönemi, e, Bilgelik Projesi yer alıyor içeride. Bilgelik Projesi'nde de iki tane e, aslında iki yönlü bir şey, karşılıklı kazan kazan var. Bir tanesi uzun yıllardır Alarko'da görev yapmış çalışanlar emekli olduktan sonra e, boşluğa düşmesinler diye, belki kendilerini biraz daha tekrar hala faydalı hissetsinler diye Alarko'ya yeni katılmış e, kişilere mentörlük yapıyorlar. Ama aynı zamanda da onlar da iş hayatından uzaklaşmasınlar, bu teknoloji çağında hızlı bir şekilde değişen teknolojiye adapte uysunlar, adapte olsunlar diye tersine mentörlük de yaptırıyoruz Alarko İstikbal Kulübü'nün içindeki gençlerle beraber. Onun dışında işte hepimizin zaten en çok önem verdiği bu sosyal sorumluluk projelerinde işte yüzüncü yılda yüz tane öğretmen adayına proje, özür dilerim, burs verdik. İşte e, Habitat'la işbirliği içerisinde kadınların teknolojik tarafta gelişimini sağladığımız bir projemiz var. Alarko Eğitim Kültür Vakfı zaten yıllardır karşılıksız burs vermeye devam ediyor. Bizim tarafta da böyle.
Gayet güzel açıkladınız. Yetenek savaşları her alanda devam ediyor ama bu özellikle genç nesil becerilerin tecrübeyle harmanlanması çok önemli bir proje.
Evet. Evet.
Hepsi çok güzel projeler. Teşekkür ederiz Pınar Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi aslında yetenek ve çalışan e, eksenini konuştuk. Biraz da inovasyon eksenini e, konuşmak istiyorum. Orada da Oğuzcan Bey'e sormak istiyorum. Çünkü sektör itibariyle e, inovasyon sizin sektörünüzde çok önemli.
Evet.
Özellikle açık inovasyon. Yani sürdürülebilirlikle inovasyonu nasıl eklemlendireceğiz? Daha inovatif bir ortam nasıl sağlanabilir? <coughs> E, bu inovatif yetkinlikleri nasıl arttırabiliriz? Bu konudaki görüşlerinizi alabilirsek çok sevinirim.
Tabii. Şu anda bayağı bir zaman baskısı altındayım. Bir baskı hissediyorum bakışlarınızda.
Birazcık, biraz ufak bir ekstra aldık ikinci soru için.
Tabii çok çok e, kısaca şöyle anlatabilirim Abdi İbrahim'de yaptıklarımızı. E, tabii ki sürdürülebilirlik ve inovasyon bizim en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Sektör olarak da zaten varlık sebeplerimizden bir tanesi. Biz bunu sadece böyle ufak bir alan olarak değil, aynı zamanda hem İ K'nın içinde hem de şirketin bütün departmanlarındaki iş süreçlerinin içinde e, yerleştirmeyi hedefliyoruz açıkçası. E, çünkü nasıl hikayesi olan ürünleri tüketiciler tercih ediyorsa, hikayesi olan şirketleri tercih ediyor yetenekler. Bu hikayenin de bir parçası sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik alanında Seda Hanım'ın söylediği gibi iyi olan şirketleri bir eğilim, özellikle yetenek, top talent anlamında daha fazla oluyor. Dolayısıyla e, biz de yirmi iki yıldır Türk ilaç sektörünün lideriyiz. Sürdürülebilirlik alanında da açık ara lideri olduğumuzu söyleyebilirim ilaç sektöründe Türkiye'de. E, dolayısıyla bu yetenek çekme anlamında çok önem verdiğimiz ve uzun vadeli İ K stratejimizin en önemli parçalarından bir tanesi.
E,
Siz zaten rol olarak da sürdürülebilirlik size bağlı.
Aynen. Bizim, yani benim başkanlığım altında hem iletişimi olması, hem sürdürülebilirliği olması, hem de İK olması aslında bir anlamda da bir sinerji de e, yaratıyor.
Evet.
Biz aslında açık inovasyonu şöyle yapıyoruz. Bir örnek vereyim, çok e, zamanı da efektif kullanayım. Biz e, şirket çatısı altında bizim HEAL iki bin elli adını verdiğimiz bir sürdürülebilirlik stratejimiz var. E, insanın geleceği, işin geleceği ve ekosistemin geleceği başlıklarının üstüne oturuyor bu e, strateji. Ve bu stratejinin altında yürüyen birçok projemiz var. Bu projeler şirket içinde çok farklı departmanlardan ortalama yirmi kişilik agile gruplar tarafından e, yürütülüyor. E, ve bir örnek vermek istiyorum. Düşük karbonlu ambalaj stratejimiz var, Green Harmonization diye. Web sitemizde zaten detaylı e, bilgileri var. Ama şöyle söyleyeyim, bu bir yapay zeka, makine öğrenmesine dayanan e, bir optimizasyon algoritması aslında daha da e, temel olarak işlevi. E, ve bu algoritma sayesinde, ha, dünyada algoritma yok mu, optimizasyon algoritması? Bir sürü var ama karbon emisyonunu azaltmak için ilaç sektöründeki ilk örnek bu. E, biz bunu hayata geçirdik kendi ürünlerimiz için, yani Abdi İbrahim markalı ürünlerimiz için. E, ve bir milyon euro gibi bir malzeme saving'i yanında altı haftalık bir fazla kapasite, bunun da yanında aslında kendi ürünlerimizin ambalajından kaynaklanan karbon emisyonlarımızı yüzde yirmi sekiz oranında azalttık. İşte e, üç D printer'la kişiselleştirilmiş vitamin basmaktan tutun da ilaç kutuları içindeki prospektüsleri kare koda almaya kadar aslında içinde hem inovasyon hem sürdürülebilirlik olan ama aynı zamanda şirketteki yeteneklere kendilerini bir büyük iyiliğe ait hissetme imkanı veren projeleri yürütmekten aslında büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü hakikaten sadece çalışmak dışında e, çalışanlarımız büyük bir iyiliğin, büyük bir ulvi bir amacın parçası olmakta gerçekten en az maaş kadar, en az yanaklar kadar, en az well-being kadar e, tatmin veren bir e, konu. Dolayısıyla e, bu tip projeler e, hem de aynı şekilde insan tarafında da, insanın geleceği tarafında da e, bu anlamda yararlandığımız şeyler. Hatta iş mülakatlarında e, görüştüğümüz yeteneklerin Abdi İbrahim'in bu alandaki şeylerini dile getirip ya ben bizim de bundan haberimiz var, işte bunu çok beğendik demeleri de e, hoşumuza gidiyor. İnsan tarafında, yani insanın geleceği tarafında da birçok şey yapıyoruz. E, toplumu ve kendi çalışanlarımızı ilgilendiren e, konular. Burada işte uluslararası raporlama yaptığımız C D P gibi, Science Based Targets gibi platformlara işte kilit çalışma, kilit çalışan ayrılma oranından tutun da işte çalışan başı gönüllülük saati, çalışan başı eğitim saati, kazasız gün gibi birçok böyle İK ile örtüşen e, K P I'leri de takip ediyoruz ay ay ve bunların da e, raporlamasını yapıyoruz. Dolayısıyla hani e, inovasyon da aslında sürdürülebilirliğin içinde, çünkü bizim sektörde inovasyon deyince genelde böyle yeni bir molekül keşfi akla geliyor haliyle ilaç olduğu için. Yani yeni molekül, yeni bir tedavi alanı.
Hı hı.
Tabii ki bu en önemli tarafı ama aynı zamanda molekül dışında da biz bunu hani böyle bir marjinal hayatı iyileştirmek, dokunduğumuz hayatları iyileştirmek de bir yeniliktir, bir inovasyondur e, diye bakıyoruz. Dolayısıyla aslında hepsini bu şekilde toparlayabilirim.
Evet. Çok güzel özetlediniz. Aslında sizinle ikinci soruya devam edelim isterseniz.
Tabii.
Çünkü gene bununla bağlantılı. Yani inovasyonun bu sefer İ K'daki tarafı. Yani aslında baktığınızda herkese sorsak bütün şirketler inovasyon var diyorlar, A I var diyorlar ama ya gerçekten İ K'da e, uygulamalara baktığımızda İ K'da sizce yapıcı inovasyon diye bir şey var mı?
Hı hı.
Yoksa bu bir algı mı? Bunu aslında herkese sormak istiyorum. Sizinle başlayalım.
Tabii şöyle söyleyeyim. Ee, bir kere Türkiye'deki e, en büyük yapay zeka birimine sahip olan ilaç şirketi, belki de teki de olabiliriz. E, Abdi İbrahim bizim ayrı bir teknoloji şirketimiz var. E, ve onun e, bünyesinde büyük bir yapay zeka birimimiz var. Dolayısıyla aslında yapay zeka en sıcak gündemimiz. E, bunun etkilerinin aslında ben yıkıcı değil de daha ziyade dönüştürücü olduğunu e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, özellikle veri analitiği ve büyük veri işleme konusu bence çok önemli. Çünkü İ K'la aslında İ K departmanları biraz daha veriye ve e, analitiğe dayanan departmanlar haline dönüşecek e, yapay zekanın yardımıyla. Çünkü İ K'da gerçekten çok büyük data birikiyor.
Evet.
Hani biz bugüne kadar belki çok önem vermiyorduk ya da farkında değildik. Ama e, biriken datayı işte çalışan bağlılığıyla, verimlilikle, e, yani ad-, aklınıza gelebilecek her şeyle korele edip aslında matematiksel modeller kurup e, daha gerçekçi, daha veriye dayanan kararlar verebiliriz. Dolayısıyla ben yapay zekanın bu anlamda bize çok e, destek olacağını düşünüyorum. E, İ K...
Data çok büyük güç çünkü, değil mi? Yani dataya sahip olmak doğru kullanıldığında büyük bir güç.
Aynen, aynen. Yani data gerçekten karar süreçlerinde e, çok önemli.
Evet.
E, bu özellikle yapay zekayı tabii ki e, aynı zamanda iş gücümüzün upskill ve reskill, bugün gündüz oturumlarda, yani öğleden önceki oturumlarda da hep e, gündeme geldi. Biz aynı zamanda hem yapay zeka birimimizdeki yazılım mühendisi ve bilgisayar mühendisi arkadaşlarımızın e, yeni yetkinlikler kazanmasına e, destek oluyoruz. Hem de hiç yapay zeka ile tanışmamış, tabii ki hani hiç yapay zeka ile tanışmayan artık muhtemelen çalışanımız kalmamıştır ama örneğin pazarlamada görev yapan bir arkadaşımıza prompt eğitimi e, verdiriyoruz veyahut e, chatbotlarla nasıl çalışabilirler, e, onun üzerinde çalışıyoruz. Hatta şu anda satış teşkilatımızın eğitiminde bayağı bildiğiniz yapay zeka kullanıyoruz. Çünkü bizim biliyorsunuz mümessil arkadaşlarımız doktorlara detailing yapıyorlar. Yani ilacımızı doktorlara anlatıyorlar. Karşısına yapay zeka doktoru koyuyoruz. Hatta doktorun mood'unu bile seçebiliyoruz işte. O gün sinirli, üzgün, işte çok tutucu, yani böyle hani istediğiniz kadar farklı opsiyona tıklayabiliyorsunuz. E, yapay zeka ile konuşup yapay zeka sonrasında çalışanımızın detailing'inin başarısını değerlendiriyor. Dolayısıyla çok kısaca aslında İ K'yı dönüştürdüğünü, sadece İ K'yı değil bütün şirketi baştan aşağı aslında iyi yönde dönüştürdüğünü düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Pınar Hanım, sizin de <laughs> görüşlerinizi alalım o zaman.
Tamam, peki. Ee, yani sorduğunuz soruya önce cevap vereyim.
Evet.
Hakikaten bu bir algı değil ve e, gerçekten İ K alanında önemli değişimlere yol açan teknolojik gelişmeler oldu son dönemde. E, işte Bahsettiğiniz gibi yapay zeka ile işe alımlar, chatbotlar, sanal asistanlar, işte otomasyon ve veri analitiği, big data dediğimiz bu datayı evirme, iç iletişim platformları, aslında bunların hepsi bizim inşa, insan kaynakları olarak iş yapış şekillerimizi değiştirdiğine bir örnek. Ee, kendi ekibimizle de geçen hafta tartıştığımızda gerçekten İK alanında yıkıcı inovasyon var mı? Var. Evet. Yani bunlar zaten bizim önümüze düşen göstergelerden birkaçı. Şimdi teknolojik e, değişimin hızı önümüzdeki yıllarda da devam etmeye, artmaya devam edecek. Bu sadece insan kaynaklarını değil, bütün süreçleri etkiliyor olacak. Ama İK tarafından baktığımızda İ K'nın faaliyet gösterdiği o iç kurumsal piyasada yeni bir değer yaratma, değer önerisi sunma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben e, başka departmanların insan kaynaklarına yüklediği bir takım sorumlulukların dışında sürekli biz de kendimizi sorgulayan, sürekli kendimizi geliştiren bir departman olma, böyle bir misyonla e, hep profesyonel hayatımda devam ettim. Aslında iç müşteriye daha farklı değme, daha eski işleyiş biçimlerimizi değiştirme ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum bu e, teknolojik değişimle beraber. İnsanları önceleyen, onların iç ihtiyaçlarının ne olduğunu ortaya çıkartmak için, zaten sabahtan beri hep aynı şeyler konuşuluyor aslında. Potansiyellerini gerçekleştirmelerine olanak tanıyan ortamların yaratılması, rollerini, performanslarını istenilen iş hedefleriyle uyumlaştırma çabaları ve bütün bunların hepsinin sonunda da işte yeni bir değer önerisi yaratma ve sunma ihtiyacı olduğunu e, görüyoruz. Ama bu yeni değer önerisini sunarken de teknolojiyi insanın önüne koymaktan imtina etmemiz gerekiyor. Çünkü biz, ben doksanlı yılların başında başladım iş hayatım. Yani doksanın başında baş, tam başında başladım. Ee, ve o dönemde bizim en büyük motivasyonumuz işte insan kaynakları olarak o dönemlerde toplam kalite E F Q M modelleri biliyorsunuz ön plandaydı. Ve hep standartlar ve o standartlar, politikalar çerçevelerinin içerisinde insan kaynakları uygulamalarını gerçekleştirmekti. O dönem maalesef insan kaynaklarının yaptığı en büyük hata o prosedürlerin, standartların içerisinde yer alması oldu. Ve insanı hep bunun arka planında tuttu. Hep standartlar, prosedürler ön plandaydı. Şimdiki en büyük korkum ise teknolojiyi ön plana çıkartıyor olmak. Bizim en büyük tartışmamız üç dört sene öncesinden hatırlarım. I T Grup Başkanımızla birlikte siz yakında yok olacaksınız diyordu bana. Ben de siz yakında yok olacaksınız diyordum. <laughs> İnsan kaynakları yok olmayacak. O konuda çok eminim. Ee, ve bu işte az önceki sunumlarda da gene gördük. Belki çok daha operatif işleri farklı kaynaklara sağlıyor olacağız. Ee, iki tane aslında değer vermemiz gereken şey olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Özellikle insan kaynakları çalışanları olarak. İnsan gelişimine tutkulu bir şekilde odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu belki insan kaynaklarının varlık sebebi aslında. Ee, ama bunu tekrar tekrar hatırlayıp teknolojiyi sadece bir araç olarak kullanmak ve insan gelişimine odaklı bir kültürle insan kaynakları politikalarını sürdürmek lazım. İkincisi ise gene bugün ikinci kez kullanılıyor pusula kelimesi. Ben biraz daha farklı anlamda kullanacağım.
İ K'nın güçlü bir dönüşüm vizyonu oluşturması ve bunu çalışanların her türlü, her şekilde nüfuzuna işletmesi gerekiyor. En temel görevlerinden biri bu şu anda. Ee, çoğu zaman yaşadığımız işte yıkıcı değişimler, kaotik ortamlarla karşı karşıya kalıyoruz tabii ki. Bu yüzden bence nereye gittiğimizi tarifleyebilirsek eğer, yani işte pusula olursak eğer, nasıl gittiğimiz çünkü teknolojiyle çok hızlı değişiyor.
Evet.
Nasıl gittiğimizden ziyade nereye gittiğimizi tariflemek bence çok daha kritik hale gelecek.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. <laughs> Seda Hanım, son olarak sizin de görüşlerinizi alalım.
Evet. Ben şöyle çok tekrara yer vermeyeceğim. Çünkü aslında yaptığımız şeyler aynı. Kullandığımız araçlar, programlar birbirine çok benziyor. Ama yapay, yani bir kere insan kaynakları öyle bir birim ki arkadaşlar, hani odağına insanı alıyor. Teknoloji ise tabii ki çok önemli. Hani bütün iş alanlarının dönüşmesinde çok kıymetli. Pınar Hanım'a katılıyorum. Onu bizim aslında işimizin yanına koymamız gerekiyor. Ben bugün az önce çıkarken söyledim, söylemekten şey yapmayacağım. Biz eğer teknolojiyi kendi işimizi kolaylaştıracak, yaratacağımız değeri arttıracak şekilde konumlamaz ve aslında onu kullanmazsak o araçları, sürdürülebilirlik konuşurken kağıtlara basılmış <laughs> notlarla <laughs> aslında sahneye çıkarız. Dolayısıyla aslında teknolojiyi her an, her saniye içselleştirmiş şekilde e, organizasyona yaymak, bunu bir kültür haline getirmek ve aslında kültür, ya işimizi nasıl kolay yaparızın bir aracı olarak konumlamak. <clears throat> Ama tabii ki bizlerin rolü kurumda insanı aslında hani e, hep ben aynı şeyi söylüyorum bütün toplantılarımızda. Aslında çalışanları yönetirken kalbinizi, işinizi yönetirken aklınızı kullanın. Dolayısıyla bu çok kritik. E, o yüzden de hani çalışanları yok saymayacağız, onları dinleyeceğiz, yine konuşacağız, dokunacağız. Her şey teknolojiyle olmuyor. Belki zaman zaman role play'leri hani sanal dünyadan çıkartıp e, daha e, dokunabilir <coughs> hale getireceğiz. O yüzden ben son şunu söylemek istiyorum. Bizim sürdürülebilirlik mottomuz grubumuzda dokunduğumuz her hayata aslında güzellik katmak. Dolayısıyla bu güzelliği bir teknoloji yardımıyla yapıyorsak ve bu bir yapay zeka yardımıylaysa ki e, yapay zeka çalışanlarımız var, beş tane robotumuz var şirkette çalışan. E, canlı e, people chat'imiz var. Hani çalışanlarla aslında sürekli bilgi alıp yazışabildiğimiz yerler.
E, dolayısıyla bunlar bize sadece bir araç. Onu söyleyebilirim.
Evet. Teşekkür ederiz. O zaman gerçekten her-, herkesin söylediklerinden notları aldım. Çok güzel bir panel oldu. Ağzınıza sağlık hepinizin. Buradan şu mesajı da verelim aslında. Bu yapay zeka, dijitalleşme, bütün bunlar aslında bu salonda oturan İK profesyonellerinin geleceğini daha da parlak hale getirdi. Ben de hani son olarak onu söyleyeyim. Burada bu salonda oturanlar, e, C E O adayları, yönetim kurulu adayları. Çünkü eskiden İ K'dan bu rollere gelmek çok zordu. E, daha çok işte pazarlama, satış, finans, hani oralardan, e, üst tarafa, e, geçiş daha kolaydı. Fakat bence bu yapay zeka ve dijitalleşme ve sürdürülebilirlik, bütün bu konular İK profesyonellerin önünü çok açıyor diye düşünüyorum. Geleceğin C E O'larıyla <laughs> şimdi vedalaşalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler Sedacığım.